Kal, sağlıklı kal.
Allah razı olsun.
Allah, siz bizi aramışsınız. iki kilo elma, iki kilo portakal, iki kilo maydanoz, dört adet maydanoz, bir adet de kıvırcık marul, bir kilo da muz, bir tane de iştekten ekmek.
Allah razı olsun. Evet. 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 Heh.
Şu iştekten Allah nasip eder şunlar.
Teşekkür ederiz. Heh. Heh.
Şu ekmeğimiz, şu ekmeğimiz hocam, şu muzumuz, şu muzumuz hocam, şu kıvırcık marulla maydanozumuz hocam.
Allah razı olsun. Eyvallah, eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ettik. Allah razı olsun.
Bunlar da elmayla portakal hocam.
Allah razı olsun.
Hocam şu ekmeğimizin, ekmeğimizin fişi. Hocam her zaman hazırız.
Allah razı olsun.
Saygıdeğer başkanımızın da selamları var.
Çok çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Biz hazırız. Hocam tekrar saygılar.
Devlet başkanımızdan, belediye başkanımızdan, sizlerden Allah razı olsun. Sizleri başımızdan eksik etmesin.
Hocam siz gibi değerli hocamıza da biz de her zaman hizmete hazırız.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Kur'an okuyoruz, namaz kılıyoruz, dua ediyoruz.
Saygılar hocam.
Cenab-ı Mevla inşallah Teala en kısa süre içerisinde şu illetten bizleri kurtarsın, milletimizi kurtarsın.
İnşallah hocam. Allah sizi gibi hocaları başımızdan eksik etmesin.
Heh, dua ediyoruz. Allah razı olsun. Heh.
Hocam saygılar.